Şaban Bey geliyor efendim Emine abla için.
Çal kanunum çal, derdini söyle bana. Çal, çal kanunum çal, derdini söyle bana.
Şaban Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim. Nasılsınız Emine Hanım, iyisiniz?
Çor, sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim, ben de iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi olduk.
Çok teşekkür ederim. Çorlu'dan geliyorsunuz.
Evet, Çorlu'dan geliyorum.
Peki. elli iki yaşında Şaban Bey.
Evet.
üç ay kalmış emekliliğine.
Evet, üç ay kaldı.
Hadi bakalım hayırlısı.
İnşallah amin.
Buyursunlar.
Hoş geldiniz Şaban Bey.
Hoş bulduk, sağ olun Emine Hanım.
Nasılsınız?
Sesinizi duyduk, daha iyi olduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim.
Allah iyilik sağlık versin. Nereden geldiniz?
Çorlu'dan geldim, Ulaş'tan.
Çorum.
Evet,
Çorlu.
Ha, Çorlu.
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 Evet. İyi, hoş gelmişsiniz. Burada mı oturuyorsunuz, orada mı yaşıyorsunuz?
Çorlu'da yaşıyorum.
Çorlu'da yaşıyorsunuz, evet.
Doğduğum yer Edirne Enes. Çorlu'da işim olduğu için orada kalıyorum.
Eşiniz rahmetlik mi oldu?
Evet, altı sene evvel şekerden kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun.
Allah rahmet eylesin. Çocuklarınız var mı?
Seviyorduk, seviyorduk. Dört tane çocuğum var ama kendi ayakları üzerinde duruyorlar.
Allah bağışlasın.
Yani bana bir şeyleri yok.
En küçüğü kaç yaşında?
on sekiz yaşında.
Yalnız da hepsi çocuklar değil mi? Bekarlar mı?
İkisi bekar, ikisi evli.
Evet. Bir tane evlilik yaptınız.
Evet.
O da rahmetlik oldu.
O da rahmetli oldu.
Boş zamanınızda neler yaparsınız?
Boş zamanımda spor yapıyorum.
Spor yapıyorsun.
Gezmeyi çok seviyorum.
Evet.
Gezdirmeyi de çok seviyormuşsunuz.
Evet, gezdirmeyi de çok seviyorum.
Yedirmeyi, içirmeyi.
Yani mut, mutlu etmeyi çok seviyorum.
Evet, cömert ve eli açık biriyim diye tanımlamış kendini Şaban Bey.
Evet.
Hatta e, rahmetli eşiyle e, evliyken ben çalışırım, maaşımı alırım, eşime veririm, o da bana harçlık verirdi diye anlatmış. Öyle mi?
Evet. Evet efendim.
Aa, ne güzel.
Zaten evi genelde bayanlar idare ediyor.
Yani eşim için her şeyi yapıyorum yani. Yaparım yani.
Gene de yaparsınız aynı şekilde.
Tabii, evet.
Bravo. Çok güzel. Hem ev işinde hem mutfak işinde de yardımcı olur.
Her şeye yardım ederim.
Vallahi ideal damatsınız.
Yani mutlu mutlu olsun yeter ki.
Ne güzel.
Gerçek yani.
Ne kadar özverili bir insansınız Şaban
Ne iş yapıyorsun?
Evet.
Bey.
Yani kırmak istemem, üzmek istemem.
Maşallah maşallah.
Her insanla yıldızım barışıktır.
Evet, benimle geçinemeyen kimseyle geçinemez demiş.
Kimseyle geçinemez. Evet.
O kadar uyumlusunuz yani.
Evet, evet.
Vallahi ne mutlu size.
Ufak bir çocuk da olsa onu muhabbet ederim. Yani her kişiyle uyarım yani.
Ne mutlu size ya vallahi harika.
Tabii.
Değil mi?
Evet, güzel. Gayet güzel, evet. E, ne iş yapıyor?
İşime sadık biriyim, yalanı sevmem.
Pardon, ne iş yapıyordunuz?
Kumaş üzerine.
Evet, emekli olmadınız değil mi daha?
Üç ay kalmış emekliliğe.
Üç ay kaldı emekliliğime.
Ha, az kalmış.
Hadi bir şey yok.
Evet.
Fakat iş yerinden ayrılmayacağım. Gene devam et dediler. Yani mühim olan evleneceğim kişi rahat etsin, sebat etsin.
Hayırlısı. Evet, hayırlısı olsun bakalım.
İnşallah o da olursaydı yani.
Yani nasip kısmet tabii bu işler.
İnşallah.
Yani nasip kısmetli olur.
Her şey kısmet.
Olmayınca kızmamak lazım.
Tabii. İşte o kadar aradık, aradık, taradık.
Sizin sorunuz varsa sorun bana.
En son dedim, uğra dedim uğrayacağım yer burası olsun. Ondan sonra da aramayacağım dedim.
Ha inşallah.
Son şansım.
İnşallah ya.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Neden Emine abla için gelmiştiniz?
Nasıl?
Neden Emine abla?
İyi biri olarak gördüm. Karakteri sağlam biri olarak gördüm.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yani yapısı iyi biri olarak gördüm.
Öyledir, öyledir.
Ya ben göründüğüm gibiyim.
Onun için.
Evet, evet. Kesinlikle öyledir. İçi dışı birdir Emine ablanın.
Haydi sağ ol. Allah razı olsun Zuhal Hanım, sağ olasın.
Rica ederim senden de. Evet, yorum yapmak isteyen var mı? İlk karşılaştırmamız bugün programımızda.
Tabii.
Hoş geldin aramıza. Kapla mikrofon. Arkaya uzatır mıyız mikrofonu en arkaya? Heh.
Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle beyefendiye hoş geldi diyorum.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Zaten beyefendinin yetiştirdiği evlatlardan dolayı kendisini tebrik ediyorum. Kendi ayakları üzerinde durabilen bir evlat yetiştirmek çok zor. Ve oradan zaten kişiliğini anlayabiliyoruz. Ne kadar düzgün, akıllı, uslu başında bir beyefendi olduğunu anlayabiliyoruz. O yüzden bence olur diyorum.
Peki Nazir de artık bizimle beraber locada olacak, taliplerini arayacak.
Sağ olun.
Elena da
Batuhan da yeni katıldı aramıza. Ona da ver mikrofonu Nazir'cim. O da taliplerini arıyor artık.
Merhaba. Ben yakıştıklarını düşünüyorum. Bence bir çaya çıkmalı.
inşallah.
Bir de dün
Elena da yorum yapabilir mi?
Ha canım tamamla.
Buyur.
dün bir karar anımız oldu burada. Ee, ben çok pişmanlık duyuyorum Melisa için.
Nasıl yani?
Ya ben bir şans daha istiyorum Melisa'dan.
Bir şans daha istiyorsun Melisa'dan.
Evet.
Hmm.
Evet.
Melisa? Ne diyeceksin? Şaşırtıcı bir açıklama geldi Batuhan'dan.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bir kere zaten güvenimi kırdı. Yalan söyledi.
Hmm. Ama pişman belli ki.
Ben ya şöyle söyleyeyim. E, Güler konusunu söylemiştim ben dün burada.
Evet, evet.
Aslında o da bana söylüyordu. Bence Batuhan benden değil Güler'den şans istesin.
Ben pişmanlık diyorum.
Bence Güler'e gitsin.
Tamam, ben de söyledim.
Çünkü neden? Ee, Güler'i kendisi de soruyordu bana. Ben ona anlattığımda diyordum ki bak böyle böyle bir şey var.
Ben Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim?
Ben konuşuyorum daha bitirmedim.
Bir, bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika.
Ben bitirmedim.
Ama bir dakika. Benim adım geçsin istemiyorum lütfen. Sen uzun süredir buradasın. Bahane arıyorsun. Madem böyle o zaman
Ya neyin bahanesini arayacağım?
Konuştum. Ben eve gittim. Annem dedi ki seni ne kadar tanıyormuş. Bu nasıl bir söz? Ben ailemle tartıştım. Lütfen böyle sözler...
İşte senin yaptığın yanlışları birçok kişi biliyor.
Ben senin hiçbir şeyini paylaşmadım.
Şimdi
Sadece yakıştığını söyledim lütfen.
Arkadaşlar şimdi hiç kimse için lütfen ithamlarda bulunmayalım.
Ya ben
Yani genelleme de yapmayalım.
Beni karıştırmayın yani.
Hoş değil. Ee, Batuhan, senin
Olmuş ki anlamadım.
ben Gü- ben Güler'i sordum.
söylemek istediğin bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Şöyle sordum. Ben Güler'in kim olduğunu bilmiyordum. Hani yeni geldiğim için. Güler diye birisi seni yani bana söyledi. Seni soruyor, seni soruyor. Ben de kim dedim, gösterdi o kadar yani.
Ha bu, bu yani. E bunda bir şey yok ki.
Bu başka bir şey yok.
Ne var bunda Melisa?
bilmiyorum işte söylemediği birçok şey var aslında ama
Ha onu bilemem.
Yok, ben başka hiçbir şey söylemedim.
Peki bir şans istiyor senden. Asıl mesele o aslında.
Evet. Biraz zaman istiyorum Melisa'yla.
Zaman.
ya ben istemiyorum.
Zaman her şeyin ilacı derler.
Ben istemiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim Zuhal abla? Lütfen beni karıştırmasınlar.
Söyle.
Ben çünkü ailemden tepki alıyorum.
Ben kapattırdım meseleyi zaten hayatım.
Evet, çok rica ediyorum.
Şu son bir dakikadır senin ismin geçmiyor zaten.
Çok teşekkür ederim.
Ona özen gösteriyorum. Rica ederim. Melisa emin misin kararından?
Ya yani dışarı çıkmasına ben bir şey demiyorum. Tabii ki de çıkabilir. Yani sonuçta ben de o gün dedim ki hani ben arkadaşlarımın yanına gideceğim. İstersen sen de gel tanıştırayım en azından. Hani ama bana eve gideceğim deyip de dışarı çıkması bence çok yanlış bir hareketti. Ben e,
Ay ne var canım, sanki siz hiç hata yapmıyorsunuz. Nedir böyle yani? Bir kez birisi bir hata yaptı mı bitti gitti.
Ee, ve bana devamlı kızlarla konuşuyorsun falan diyor da o da devamlı Uğur'la konuşuyor.
Nedir bu kadar yani katı?
Ben bundan dolayı böyle bir şey yaptım hatta.
Hayda.
ya bir, bir dakika şimdi lafı çevirme, zeytinyağı gibi üste çıkmaya çıkma. Uğur'la biz zaten burada kendimiz söyledik samimi arkadaş olduğumuz. Sen olmadan önce de zaten biz Uğur'la konuşuruz.
Ben senin hatalarını yüzüne vurmuyorum diye sen kendini kusursuz sanma, tamam mı Melisa?
Ben locada birçok ya ne hatası, ben bunu zaten söylüyorum. Biz bu canlı yayında da söyledik.
Ama onlar arkadaşlar Batuhan.
Biz arkadaş olduğumuz sürekli söylüyoruz.
Benim konuştuğum bayan da zaten benim ilkokul arkadaşımdı.
Yalan söyleme ya.
Tamam.
O gün neden öyle bir şey söylemedin? Lafları değiştirmeye çalıştın.
Bir saniye. Batuhan ben ne konuşuyormuşum Melisa'yla?
Devamlı konuşuyorsun.
Tam ne konuş ne konuştuğumu açıkla.
Ben Melis ben Melisa'ya mesaj atıyorum. Melisa cevap vermiyor. Uğur'la hani canlı yayında konuşuyorlar. İşte
Şimdi Melisa bir dakika, ben ne konuşuyorum onu açıkla önce. Ne konuştuğumuzu söyle.
ya ne konuştuğun önemli değil. Ben de burada hani Melisa'nın dediği, ben de erkek şey, şey bayanla konuşuyordum ama hani benim konuşmamda da herhangi bir sıkıntı yok normal arkadaş
Önem, nasıl önemli değil? Şimdi ortaya bir laf...
Yani şunu demeye çalışıyor herhalde.
olarak.
Benim de arkadaşlarım var onun olduğu gibi. O nasıl Uğur'la arkadaşsa benim de kız arkadaşlarım.
İyi de biz dışarıda buluşmuyoruz ki, bir şey yapmıyoruz ki.
Yani.
Instagram'da birbirimize
Ya ben de buluşmadım ama.
Yalan söyleme.
Buluşmadım.
Yalan söyleme.
Tamam.
aradaki farkı öğren işte Batuhan. Instagram'da canlı yayın yaptığım zaman Melisa geliyor. O canlı yayın yaptığı zaman ben giriyorum. Ya arkadaşız, ekliyiz birbirimize. Ne var bunda?
Ben canlı yayın yapıyorum, herkes geliyor mesela.
Yani Zuhal abla, bunları bu kadar abartmayın Batuhan.
Hepiniz geliyorsunuz canlı yayınıma.
Kendi duyguların, abla kendi duygularından e, emin olmadıkları zaman ortaya bir laf atıyorlar.
Teşekkür ederim.
Öyle devamını getiremiyorlar. Siz kendi aranızda konuşuyorsanız adını almak istemediğim kişiyle onunla konuşmaya devam edin. Anladın mı? Benim adımı atmayın ortaya. Burada benim arkadaşlarım var, elbette konuşacağım.
Peki Melisa, son kararın bu mu ikinci şansla ilgili?
Efendim? Yok. Son kararım, evet.
Batuhan'cığım istemiyor. Maalesef.
Zuhal Hanım, şimdi böyle şeyler işçi belediyesinden çalışanları çevirdiler.
Hay Murat amcam söyle.
Zuhal Hanım'ı seviyoruz, selamlarımızı ilet dediler. Ben de iletiyorum size, üzerimize kalmasın.
Aleykümselam, benden de hürmetler. Sağ olsun, hürmetler benden de, sevgiler, selamlar. Sağ ol Murat amcacığım. Evet. Açalım mı Emine abla?
Bir tane yorum isteyeyim mi?
Kimden?
Elena'dan.
Elena senden istiyor. Elena da ne güzel olmuş bugün.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk, sağ olun.
Beyefendi çok düzgün insana benziyor. Çay çıkmalısın bence Emine abla.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
O da çaya çıkın. Herkes çaya çıkın dedi.
Evet.
Bakalım çıkacak mı çaya? Açalım öğrenelim efendim.
İnşallah.
Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gül durur kendi kendini verme güzel ne olursun. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun.
Hoş geldiniz Şaban Bey.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim.
Kusura bakma yani ben erkek eli tutmuyorum da.
Anladım.
Yanlış anlama yani.
Olsun, önemli değil.
Evet.
Mühim olan gördük, konuştuk.
Tabii. Evlenirsem eşimin elini tutacağım.
Doğru.
İnşallah. Yani.
Yani
Bilmiyorum ki İstanbul'da yaşama şansınız var mı?
İstanbul'da yaşama şansım, işim yok, gücüm yok orada.
İş.
Burada yani, ben burada İstanbul'da kaybolurum yani.
Evet.
Ufak yerlere alışkınım.
Tamam. Benim ailem de burada da.
Yani Çorlu.
Çorlu da yakın ama ya.
Yakın mı?
İşim olsa yani
Çok uzak değil.
Ben bilmiyorum.
sorun değil, gelirim, kalırım.
Evet.
Ne kadar? İki saat falan İstanbul, evet.
İki saat tabii.
İki saat ya.
Ama diyorsan yani
Atlar atlar gelirsin, çıkar çıkar
Evet.
azar azar gidip gelme olursaydı olur.
gidersin.
Tabii.
Ama orada da sizin işiniz olur.
Azar azar.
Duyduğuma göre terziymişsiniz.
Efendim?
Duyduğuma göre terziymişsiniz.
Gelinlik te- tasarım.
İşte aslında orada da sizin işiniz olur.
Hı.
Ya da iş çalışmayın.
İşi mi?
Eğer yani diyorsun sen çalışmadan edemem, yapamam diyorsanız, yok yok çalışmadan yapamam, duramam diyorsanız orada da şey var.
Ha siz benim çalışmamı mı istiyorsunuz?
Yok, çalışmak istersen
Yok, ben evleneceğim.
Tabii
Ha,
çalışabilirsin diyor.
ama ben sizi çalıştırmamak yönündeyim yani.
evet.
Evimde otur, benim çayımı yap, beni işten bekle yani.
Ben şimdiye kadar çalıştım ya çok şükür Allah'a.
Yani gezdiririm, tozdurum, her şeyden mahrum bırakmam yani.
Şimdi bu saatten sonra, evlendikten sonra çalışmak istemiyorum.
O nitelikte biriyim yani. Yani bir deri her yere sürüklerim yani.
Evet.
Yani atasözü.
Evet.
Ya az yerim evimde otururum daha iyi yani.
Zaten öyle diyor. Ben diyor şey yaparım diyor.
Evet. Aha.
Yani ben
Çalışmanızı.
Aynen.
pek sıkıcı da değilim yani. Anlayabiliyor musun? Duyuyorum yani sağ soldan sıkıyorlar, sağ. Ya yani senin bir ür şeyin var.
Evet.
Anlayabiliyor musun? Zaten aklı başında birisin. Ne yapacağını ne edeceğini biliyorsun.
Ha, çok şükür Allah'a çok şükür. Evet.
Ne gerek var benim seni sıkmama?
Yani şimdi bir hayvanken hayvan her akşam evine gidip geliyor.
Ya artık çocuk değiliz. Aklı başında insanlar kendimizi bildikten sonra öyle bir sıkıntı olmaz bence.
Her şeyi biliyor. Üstsüz bir insansınız yani. Olmaz yani diyorum, sıkıntı da olmaz.
Evet.
Yani ne bileyim, seçerseniz rahat edersiniz. Yani ben kendimi övmeyeyim. Beni piyasaya, çevreme de gelin sorun bir gün. Kahvelere sorun.
Yok, ben size sorarım.
Diyeceksiniz ki, diyeceksiniz ki doğru yani, beni kimse kötüleyemez yani.
Başkasına sormam. Evet.
Yani sevilen biriyim.
Ya insan dostu olduğu kadar düşmanı da vardır.
Bakma burada biraz, burada biraz sıkılıyım yani şeyim ama yani şakalık yapan, şeylik yapan, komiklik yani arkadaşlarla geçinen biriyim yani.
Bilemiyoruz ki. Hı hı.
Ne güzel anlatıyorsunuz Allah Şaban.
Evet.
Tatlı tatlı.
Evet, güzel anlatıyor.
Gerçek yani, olan olan bu
Çok tatlı dilli.
Ha.
yani.
E, peki bir şey
Yo, çok belli zaten. Yüzünüz
Yani ben de
soracağım.
aksetmiş.
şimdi şekil.
Benim hayalimi biliyorsunuz değil mi? Başka bir şey istemiyorum.
Yok yok, hayalinizi biliyorum, öğrendim.
Beraber gitmek isterim eşimle. Ben tek başıma gitmek istemem. Yoksa benim çocuklarım da diyor anneciğim seni gönderelim dediler.
Yani ben diyorum ya bak, nereye olursa ben sizi bak,
Ben eşimle giderim
Bak gelirim diyor zaten. Şaban Bey çok uyumlu
bak,
Umre'ye.
ya.
bak, nereye olursa getiririm sizi.
Her yere giderim diyor size.
Diyeceksin ki şuraya gezmeye, oraya gezmeye. Zaten şimdi üç ay sonra ben emekli olacağım.
Evet.
E çalıştığım iş yeri de yeniden çalıştığı, elime bir miktar daha fazla para geçecek. İki misli bir para geçecek. Yani ben bu şeyi rahat rahat size
Ya para pul sıkıntı değil, önemli değil de.
Ha yani rahat geçiniriz demek istiyor.
rahat geçiniriz yani.
Evet, anladım.
Çaya çıkmak ister misin Emine abla?
Yani pişman olmasınız.
E, bir konuşayım beyefendi tanıyayım.
E tabii konuşun ya. Konuşmaktan zarar gelmez. Daha bile güzel olur. Buyursunlar.
Tamam.
Sağ olun.
Çaya gidiyorlar.
Bir çay gelsin, bir çay gelsin, Ercan söyle.